Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez
Deniz, Serdar, Ezgi ve Özgür'ü nasıl izliyor bakar mısın?
Farkındayım. Çok gerildi belli.
Ay evet öyle, inşallah haklarında yanlış bir şey düşünmez mi?
Ya nasıl düşünmesin? Özgür geldi, Ezgi'yi aldı götürdü. Mümkün mü yani düşünmemesi?
Düşünür değil mi? Düşünür. O zaman bir şey yapmamız lazım ya. Aşkım.
Hı.
Serdar, Ezgi ve Özgür için aralarında bir şey olduğunu falan sanacak. Böyle yanlış düşünmesini istemeyiz değil mi? Bir şeyler mi yapsak acaba?
Peki. Şimdi Özgür'le Yeşim arasında önceden bir ilişki varmış, doğru mu?
Yani evet öyle biliyoruz. Hatta bir kadının yüzünden araları da bozulmuş. İşte o dergi meselesi var ya.
Hı.
Böyle başlık attı hani. O mevzu da o yüzden olmuş.
Aa, kızmış.
Ya.
<laughs> Vay be, neler yaşanmış.
Hadi.
Anladım. <clears throat> Bir dakika dur. Tamam.
Hadi Levent hadi.
Ezgi ile burada da karşılaşmanız ne tesadüf, öyle değil mi? Önce kaza, sonra tenis kulübü, ardından düğün. <laughs> Sanki kader sizi özellikle bir araya getiriyor gibi. Biz de Cansu'yla başlarda böyleydik. Her yerde karşılaşırdık.
Ben de böyle düşünüyordum. Açıkçası şu an biraz kafam karıştı ama.
Neden?
Levent, onların aralarında bir şey var.
Laflara bak. Saçmalama. Aralarında iş ilişkisi dışında hiçbir şey olamaz. Olamaz yani. Yok.
Hiç sanmıyorum.
<clears throat> Tamam bak. <clears throat> Dinle beni. Sana bir şey itiraf edeceğim. Ama aramızda, tamam mı?
Pekala.
Özgür senin kız kardeşine aşık.
Ne?
Şş, sakin ol. Rica ediyorum olay çıkartma. Evet, aynen öyle. Bunlar bir ara beraber Görüşmüşler. Artık aralarında bir yanlış anlama mı ne olmuş? Hatta Yeşim Özgür'le röportaj yapmış. Üstüne de Bay Yanlış diye manşet atıp rezil etmiş çocuğu.
Evet, akşam Yeşim biraz bahsetmişti bana bu durumdan.
Heh, evet. Tabii Özgür gururlu çocuk, hassas, ilk kez bir kadına karşı böyle duygular besliyor. Ve kalbi kırılmış. Bana geldi. <laughs> Ne yapabiliriz abi dedi. Tabii ben hem yaşça büyüğüm hem de az tecrübem yok biliyorsun. Kaçın kurasıyız biz. <laughs> Hey gidi günler hey. <clears throat> Her neyse ben de dedim ki önce Yeşim'in sana karşı duyguları ne durumda? Bir ölç bakalım dedim. Tabii bunun için tek yol ne? Ne? Kıskandırmak.
Şimdi doğru mu anlıyorum? Özgür, Ezgi ile Yeşim'i kıskandırmak için mi dans ediyor?
Bingo. Aynen. Vallahi bravo.
Evet, taktiğin işe yaramış belli ki.
Elbette ki. <laughs> Ama bak söz verdin aramızda. Yemin ver bana ya da boş ver. <clears throat> Yeşim'e söyleme tamam mı? Şimdi Özgür'ün karizması çizilmesin. Yani bize yakışmaz.
Tamam, aramızda. Bu arada bunları benimle paylaştığın için teşekkür ederim Levent. Yani olayı çok yanlış anlayıp Ezgi'den uzaklaşabilirdim.
<laughs> Ne demek? Lafı mı olur? Her zaman. Biz doktorlar birbirimize destek olmalıyız. Öyle değil mi?
Hadi biraz hareketlenelim o zaman.
Nasıldı bebeğim? Tak diye hallettim.
Harika. Resmen böyle ağzım açıkta kaldı. Bravo, tebrik ediyorum seni Levent. Yani yalan konusunda bu kadar yaratıcı olduğunu, bunu iyi yapabildiğini, rahatlıkla söyleyebildiğini gerçekten bilmiyordum. Hatta böyle tüylerim ürperdi, ürktüm. Gerçekten. Tebrik ediyorum seni.
Ya.
Artık şu İstanbul'a dönünce yemek sözümüzü gerçekleştirelim, olur mu?
Olur tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.